Bugün sizlerle yeni bir videoyla devam ediyoruz. Şimdi Türkiye oyun kültürü. Çakma Atari konsolları. İlk olarak bu çakma Atari konsolları Super Mario gibi oyunlarla hatırlanır ve bu dönemde basit oyunlar vardı. Yani hani aklınızdan geçen bu oyunun işte iki boyutlusu. Super Mario zaten iki boyutlu ama şu ankiler üç boyutlu. Sega. Aslında Sega çok pahalıydı. Onun için herkes alamıyordu ve bu konsol Sonic ile tanınırdı. Evet, Sega'lar Sonic ile tanınıyor ama o kadar da yani herkes alamıyordu. PlayStation 1 ve 2. Bu dönemde PlayStation 1 ve 2 oyunları sadece çocuklar oynardı ve oyunlar çok karmaşıktı. Ve o kadar çok korsan oyun vardı ki orijinal oyun bulmak çok zordu ve hiçbir dil desteği yok. Evet, PlayStation 1 ve 2'leri bilirim. Hiçbir dil desteği yok. Hiçbir dil desteği olmadığı için zaten şöyle bir şey yapıyorlar. Salla geç diye bir tuş. Salla salla geçmiyor, öyle bir şey yapıyorlar. Yani anlamı şu. Sana bilmediğin için sallıyorsun bir tuşa basıp. Şimdiki sadece FPS oyunları oynanıyor ve APK konsol oyun kültürü var. Evet, şu anki dönemde bayağı bir APK oyun var. Bazıları virüslü, bazıları virüsüz, tam bilmiyoruz. Bir de anlatmadığım işte bir tane daha var. Televizyon Atari'leri. Televizyon Atari'leri genellikle hani Super Mario ile tanınıyor. Hatta bildiğim bir şey var. Bazıları Super Mario'yu bir günde bitiriyormuş. Hani bir günde bitirmeleri herhalde zordur. O zamanlar kayıt diye bir şey olmadığı için çok zor olabilir. Evet arkadaşlar, bu video bitti. Hadi bay bay.